Günaydın! Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Bugün çok tatlı, çok güzel bir köye geldik. Bir günümüzü köyde geçireceğiz. Ay bence çok heyecanlı. Arkada kuzular var. Ateş de şurada. Ateşle yeni tanıştım bu arada. Ateş'in adı yeni öğrendim. Ateş! Ateş! Gel! Ateş! Koş! Koş! Gel kızım. Oğlum. Ateş gelmiyor. Neyse ateşi sevmeye gideriz birazdan. Yeni geldik. Hava mis gibi, çok güzel. Kuzularım gidiyor. Kuzularımı kaybetmek istemiyorum. Kuzularım orada. Bugün benimle birlikte köy hayatını yeniden keşfedeceksiniz. Ben de ilk defa <laughs> keşfediyorum. Hadi hazırlanalım. Nasıl olmuşum? Şu an inekleri sağmaya gidiyoruz. Çünkü inekler sabahtan öğlene kadar sağılmadan bekletilmemeli. Bu bilgiyi yeni aldım. Sabah uyandığınız zaman yapacağınız ilk iş inek sağmak olsun. O yüzden ineklere gidiyoruz. Koyun gübresi mi bu?
Evet, evet. Vallahi bura.
Abi yeter değil mi bu kadar? Taşımak için. Ay. Çoraplarım gübre oldu. Ay. Ay.
Heh. Arabayı sağ sol yapsana. Sağ ha, sağ sol yap ya.
Sağ sol. İyi gün, hayırlı işler kardeşim. Ay ayağım full gübre. Gübre. <laughs> İlk kez gübre taşıdım. Zordu biraz. Ayaklarım biraz gübre oldu. Devam ediyoruz. Nazmiye geldi mi? Nazmiye geliyorum kız, bekle. Nazmiye, Nazmiye. Memelerini mi yıkıyor? Ay geliyorum. Kız Nazmiye dur, geldim.
Ben memelerini güzel yıkar.
Nazmiye. Kız ne yapıyorsun?
Yıka memelerini.
Ee, dur ay korktum.
Korkma, korkma, hiç korkma, hiç korkma.
Abi ucunu mu yıkamam lazım?
Komple yıka memelerini. Dur kızım.
Nazmiye kız bekle. Dur kız. Nazmoş dur. Nazmiye dur. Dur kızım. Nazmiye'nin sütünü mü içiyorlar?
He.
Ay Nazmoş dur kız. Abi yeter mi sütü yoksa?
Hadi sağacak mı?
Sağacağım.
Sağabilecek mi? Hadi bakalım.
Şöyle vereyim. Nazım abi ne kadar sıkacağım?
Kaç işte var.
Nazmoş dur Nazmoş. Abi istemedi.
Eski voleybolcu mu?
Sağ. Nazmoş'um dur. Sakin ol Nazmiye.
Çıkartamıyor musun?
Yok Nazmiye kapattı herhalde kanalları.
Alış. Ne oldu? Ne oldu gel? Gel hadi gel bakayım yani.
Nazmoş dur. Nazmoş'um dur kız.
Öyle numara yapar biraz azarla. Nazmiye!
Hayır.
Nazmiye!
Nazmiye dur. Nazmoş'um dur aşk. Nazmiye ben günde iki litre süt içiyorum. Oo.
Kız! Nazmiye'nin sütünü sağdınız mı? Sağmışlar. Önemli olan sabahları Nazmiye'nin sütünün sağılması, öğlenleri oğlakların beslenmesi, akşamları ise gördünüz mü? Bak Nazmiye. Nazmiye orada, ben görüyorum. Keyif yapıyor. Benim hayvanım keyif yapacak. Benim hayvanım köyde keyifli olacak ki ben de keyifli olacak. Havası da güzeldir, suyu da güzeldir, yumurtası da güzeldir. Her şey güzeldir köyümüzün. Biraz keyif zamanı. Oy. Tayfun abi, oğlakları emzirmeye geliyorum.
Gel.
Ay, kurban olurum size ben.
Bak orada orada. Süt anneniz bugün bu orada.
Gel, gel, süt aç, bak.
Hadi al bak.
Oğlaklar. Aa, isimleri var mı?
Gel gel gel.
Çocuklar bakın.
<laughs> Dik biberonları.
Dur bebişim dur, dur annem dur. Dur. Ay. Oy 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 oy.
Aa Tayfun, biz sütü getirmedik. Sütü getirsene oradan.
Oy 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 oy. Nasıl içiyorlar, nasıl içiyorlar?
Ben içerideyim abi.
Ay sizi yerim, sizi yerim, sizi yerim. Dur diktim, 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 diktim. Suratlarına bak, suratlarına. <laughs> Yerim sizi, yerim sizi.
Gelmedi mi bana?
Oy.
Sütü getireceğim abi, onlara yetmez o.
Yerim sizi. Bitti, bitti. Sen yavaş kaldın, yavaş kaldın. Dur arkadaşının bir arkadaşının memesini yalama. O onun sütü. Oy çocuklar.
Buyur abi. Üstüne atlan vallahi billahi. Kapaklarını açın.
Durun çocuklar.
Bu erkek, gri olan erkek tamam mı?
Aynı anda.
Gri olan erkek var ya anam doymuyor ha.
Yerim bunu ben, yerim, yerim.
Beni yiyecek.
Olur öyle. Çocuklar gelin bakalım. Haydi.
Eh eh eh. Yok böyle bir şey ya.
Of bunlar nasıl? Bu, bu ne böyle açlık be? Ha?
Sabahleyin dokuzda verecektik bak geç
Eyvah eyvah eyvah.
Oy çocuklar.
kaldı.
Sen çok hızlısın yalnız bak, sen fenasın.
O erkek olan işte.
Erkek olan.
Obez o. <laughs>
Ay sizin suratınızı yerim ben. Ay bitti bitti. Bu yine bitti. Arkadaşlar bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz isteyin süt sağalım. Siz isteyin oğlak doyuralım. <laughs> E sen doymuştun ya demin, sen ne ara acıktın be tekrar? Oğlum ne istiyorsun? Kucağıma alayım seni ya. Ben artık burada yaşamak istiyorum. Ben buldum, mutlu, mutlu olduğum yeri buldum şu an. Dur çocuğum dur dur.
Araya girmen lazım, araya girmen lazım.
Gel şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Gitme gitme annene gitme. Gel. Ay ay. Gel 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 kız. <laughs> Çok güzel. Çok mutluyum ben şu an. Oğlaklar da çok tatlıydı.
At at ufak ufak gelsin hepsi.
Kıt kıt kıt. Haydi bakalım çocuklar. Haydi. Tavuklar. Gıt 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 gıt. Gel anneciğim gel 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 gel. Anneciğim gel. Senin önünde kalmamış sen. Al buradan azıcık. Ah. Horoz biraz asi mi?
Herkesin karnı doysun çocuklar. Whee! Dur kavga etme ama kafasını niye ısırıyorsun arkadaşını? Yolmuşlar zaten. Isırma arkadaşını. Gagaklama. Gagaklama. Gagaklıyor. Kak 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 yapıyor böyle. Şu odunu böylemesine değil şu şekilde çapraz kesiyorsunuz. Şuraya koydunuz ya, buradan güç alacaksınız. Tam şu gördüğünüz yerden. O yüzden şuraya vuracağız. Woohoo! Elimden hiçbir iş kurtulmaz, hiçbir iş kaçmaz. Bunu da görmüş oldunuz. Teşekkürler. Abi odunları kestim. Sabahtan beri çalıştık, yorulduk. Şimdi ekmek yapma zamanı. Ekmeğimizi yapacağız. Biraz un, biraz su, biraz tuz. Bir ekmek için yeterli. Hayatımın ilk ekmeğini yapıyorum. Yavaş yavaş mı dökeceğim bunu? Ne, ne? Elini una sokmadan ekmek yapamazsın. Ecenaz Üçer'in bir özlü sözü. Şimdi yavaş yavaş. Heh. Ellerimi de demin yıkadım bu arada. Bu detayı da söyleyeyim size. Biraz daha su lazım yani. Oo! Ay elim battı.
Her şeyi güzelleştirecek.
Oy bu ne? Maya. Su lazım, su. Dur. Yani vallahi hayatımda ilk defa ekmek yapıyorum arkadaşlar. Bunun şeyini ayarlamak çok önemli. Bunu ayarlamayı bileceksin. Biraz fazla un, biraz fazla suyla bu iş olmaz. Her şeyin ayarında olması lazım. Allah'ım yarabbim ya. Biraz daha unlayalım. Oğlum sen niye aldın? Ben seni doyurdum ya sabah. Hamurumu niye aldın? Hamurumu aldı kaçıyor bak. Ekmeklerim hazır. Sobayı yaktım. Heh. Haydi bakalım. Vallahi kendimin diye söylemiyorum. Benim bir görümce var, Pakize. Hiç elini ne hamura değdirir, ne tavuğuna bakar, ne oğlanı doyurur, hiçbir şey yapamaz. Bizim köyde ona herkes şey diyebilir. Altınlı Pakize böyle. Buraya kadar takar, bütün gün köyde böyle dolaşır. İşte herkes bir ben değil ki yani. Herkes bir ben değil ben. Ee, herkesin kocası da benimki kadar şanslı değil. O da biraz kıymetini bilsin. Kadir kıymet bilsin. Ekmek ister ekmek yaparım. Yumurta der yumurta toplarım. Yani iyi ki de ben.
Git çocuğum git ya. Burada bir iki dakika bir şey konuşuyoruz. Tavuk git. O işler bile altın takmakla olmuyor. Ben de dedikodudan hiç hoşlanmam zaten. O yüzden ben daha fazla konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Şimdi dedikoduya girer. Hiç işim olmaz. İşim gücüm var. Sabahtan akşama kadar zaten. İş bitmiyor. Köyde iş bitmez. Köy hayatında iş biter mi? Haydi bakalım şimdi pişirelim. Ocağımıza gidelim. Ama abart kınk yani. Abart kınk şu an. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun o benim ekmeğim ya? Allah Allah. Al kardeşim senin olsun. Al. Al sen ye. Ben biz çok yedik. Al. Al sen ye. Tamam. Domates salatalık keseceğim. Ekmeğimin içine. Olabildiğince elimden iş gelir. İş yaparım ama bugün benim için farklı bir deneyimdi. Bugün inanılmaz bir gündü. Bunu böyle kessem yeter mi? Yeter bence. Oh. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Biraz büyükçe oldu ama şunu da şöyle bölür, böyle bölürsek ama bölersek bu iş tamamdır. Ay ben harbiden çok yorulmuşum ya. Ne iş yaptık be sabahtan beri. Yapmadığım iş kalmadı ya. Aa, güzel domates. İşte köy domatesi. Ay, kokuyor bak, kokusu var. Çünkü köy domatesi. Birazcık daha keskin bir bıçağımız olsa çok iyi olurdu ama elimizdeki bu. Keskin bıçakla daha ince domates kesebiliyorum bu arada. Bu da bir detay. Evet. Yes. Vay! Yoruldum. Çay koymadık. Ha, çay bardağı. Çay bardağımızı da bulduk. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları... Geri kalanı bilmiyorum. O yüzden sadece bu kısmını söyledim. Çayı da demlemiştik. Ne durumda çayımız? Günün en güzel saati. Haydi bakalım. Çayımızı da koyduk. Sus. <laughs> Su damladı. <laughs> Sus ne öyle yapınca susuyor sanki. Oh, haydi bakalım gidelim. Oh. Geldik. Salatalığımızı, domatesimizi koyduk, çayımızı. Burası çok iyi görünüyor şu an. Şimdi ekmeklerimizi kontrol etmeye gidiyoruz. Bakalım onlar ne durumda. Ekmeklerim! Ekmeklerim! Oluyor musunuz? <gasps> Oluyor. Ekmeklerim gerçekten oluyor. Kopmuş yalnız bu. Aa, harbiden ekmeklerim oluyor benim. Çok iyi. Çok iyi. Doğru diyorsun abi. Başa getirdim. Unuttuk. Oh. Ha, haydi bakalım. Haydi bakalım. Bak hala gözü, hala gözü benim minik ekmeklerimin üstünde. Hepsini alıp kaçmaya çalışıyor.
Manyak seni. Biraz ama biraz abarttınız sanki. Ben öyle gözlemledim. Gözlemlediğimi söylüyorum şu an. Hani kovanın içine girip yemeler. Leğendeki ekmeği almalar, ayağıyla ittirip arkadaşını vurmalar, ısırmalar, böyle gıt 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 gıtlamalar falan bir olaylar döndü burada. Neyse hadi görmüyormuş gibi yapıyorum. Takılın, takılın, görmüyormuş gibi yapıyorum. Kor alevler içindeyim. Aşkın mapushane içinde ben mahkum. Evet pide, evet ekmek, fakat tadını bilmiyorum. Hani oldu bir şeyler yaptım kendi çapımda. Biraz hamur gibi kalan da var da şu an ben bunu yemek istiyorum sanırım. En çok gözüme bu güvenli göründü şu an. Ekmeğimle. Allah! Geldik. Aşkın mapushane içinde ben mahkum. Hazır mısınız? Tadına bakıyorum şu an. Bir şey değil mi? İyi olmuş. Güzel olmuş yani. Vallahi beklediğimin çok üstünde. Güzel, çıtır çıtır. Birazcık daha bu alanda uzmanlaşırsam daha iyi olabileceğini de düşünüyorum. Bugün bir günümüzü köyde geçirdik. Her şeyi yaptık. İnek sağdık, oğlak emzirdik, tavuk gıdakladım, tavuklarla gıdakladık, gerek e, koştuk çayırlarda, kuzulara atladık falan. Harika bir gündü, güzel bir gündü. Domatesin de tadı güzelmiş. İşte köy domatesi olunca böyle oluyor tadı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ne olur beğenin. Bu köy videosunun part iki, ikinci versiyonunun gelmesini istiyorsanız da beğenin. yüz elli bin beğeni gelirse ben sizin ikincisini istediğinizi anlayacağım. İkincisini çekeceğim. O zaman da daha farklı şeyler yaparız. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Çok güzel, keyifli bir gündü. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.